Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Bozcaada'ya gidiyoruz. Bugün Çanakkale'nin Geyikli ilçesine bağlı Bozcaada'dayız. Burası birkaç filme konulduktan sonra şehir dışı turistlerin rağbet gösterdiği bir tatil köyü haline dönüşmüştür. Tarihi, Rum evleri, dar sokakları ve masmavi koylarıyla ünlü Bozcaada'da muhteşem bir tatil geçirebilirsiniz. Burada sokaklar denize çıkar. Boş, tabii ki boş. Çünkü kalabalık yok yani, yazın kalabalık burası. Sezon daha açılmadı.
Zülüflerin dökse yüze, Sunsa bize, lebleri meyve meze, doyulur mu, doyulur mu, doyulur mu, doyulur mu?
Kendinize çok dikkat edin.